Arkadaşlar, bugün sizle birlikte şey yapacağız. Minecraft oynayacağız. Ve bir tuzak da göstereceğim size. Hadi bir değil. Her tip kapıyla yapılabilir. Çok eski. Arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şey yapacağım. Çok eski bir şey. Bunlar olmuyor. Milattan önce 1982. Dur lan. Milattan önce 1982, milattan sonra değil mi lan? Milattan önce 1215. Şöyle herhangi bir kapı her kapıyla yapılabilir. Allah köylü. Ya. Başlayacağım ya, evin üzerinde yapalım. Neyse şöyle. Dur lan. Vallahi baba. Dur. Şöyleydi. Çok yararsın ama şöyle bir kapı alırdım. Bu kapı olur. Bu kapı zor. Ha. Hadi. Şöyle al. Ya yere yapalım ya. Aa! Dur lan, geri döneyim. Şurada yapacağım. Kapıyı değiştir. Kapı olsun. Tabii ki o door. Yani her kapıyla yapılabilir ama ben o door'la yapacağım. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar şunu. Sonra bunu böyle test edeceğiz böyle. Buraya kapanacak. Sonra şöyle yapacağız. Sonra böyle yapacağız. Sonra yine şöyle yapacağız. Sonra obsidiyene koyacağız. Ya da herhangi bir blok üstüne slab koyacağız. Basamak. Sonra içine girdiğinizde artık sıkıştınız.
Bir de bunun böyle gelişmiş versiyonu var. Suyla da oluyor. Ben lavla yaptım. Sonra istediğiniz bir şey çağırıyorsunuz. Gerizekalı kapıyı kapattı. Ya kapıyı kapamayın ama. Mesela Creeper. Creeper. İttirin lan. Dur. Dur kıs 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 dur kıs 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 dur kıs dur kıs dur kıs. Şöyle. Yani her tür canavarla yapılabilir ama yani boyu uzun olacak. Yoksa olmuyor. Mesela zombi piglin. Bu yapmıyor da boğuluyor. Gir lan içeri. Arkadaşlar her şeyle yapılabilir. Ya harita bok oldu ama ya. Şöyle bir gerizekalı tavuk da yakalandı. Suyu kaynağı neresi? Tamam burası. Suyu kaynağını bulursanız bitiyor iş zaten. Şimdi şöyle düzeltelim hepsini. Bunlar da gayet güzel çalışıyor. Bir gerizekalı köylü zaten içeride kaldı. Kendimi kapadım iyi mi? Bu da gayet iyi çalışıyor. Evet, tamam. Dur artık dur şuraya çık. Gerizekalı çekil, içeride ölüyor adam. Gel lan buraya. Gel koş. Öl çocuk. Ya çakalı ya burası derler. Burası derler. La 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 la. O saat saat olacak maç. Bir zor. Şurada bir tane blaze var. Yanmıyor. Bunu lavı çekeceğim. Lav yerine şurada
Arda her yeri dağıtıyorsun ama bir oraya bir oraya.
Şöyle.
Dostlar çaplar, ipler, çaplar, ipler, iller, iller, çap. Şöyle ve bu. Nefes abi. Bundan ben bile çıkamam. Bir aşağı, bir aşağı. Böyle. Ya benim evime kırıp çıkmayın. Girmeyin de. Hadi lan çıkın. Çıkın lan. Çıkın. Çıkın gerizekalılar. İttiriyorlar ya oğlum bizi. İşemde daha işim var. Tamam. Az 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 bok. Bok alırsınız bok. Za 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 za. Evi patlatmak isteyen çocuğun hali sonu. Sen görürsün. Aa! Yanımda çok bir şey olmadı. Ha? Şuradan bir zombi. Oğlum bildiğin zombiler geçiyor yavaş da olmuyor. Tamam tak buradan ne zombi gelir ne soğukluk ne sıcaklık. Gideyim. Girin zombiler. Şöyle. Neyse çıkalım. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Yorum atmayı da abone olmayı da. Hoşçakalın.